Oo, çay da tilki kanıymış maşallah.
Tavşan kanı baba.
Öyle mi?
Babacığım, Peygamberimizin çocukluğunu anlatır mısın?
Tabii ki oğlum, neden olmasın? Alemlere rahmet Peygamberimiz Arap Yarımadası'nın Hicaz bölgesindeki Mekke şehrinde dünyaya geldi. Mekke, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail tarafından yapılan Kabe'den dolayı önemli bir merkezdi. Kur'an-ı Kerim'de Kabe hakkında şöyle buyurulmaktadır. Şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev, mabet yani Mekke'deki Kabe'dir. Peygamberimizin soyu Hazreti İsmail ve Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır. Peygamberimizin babası Abdullah Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolundan, annesi ise Kureyş kabilesinin yine Zühreoğulları kolundandır. Peygamberimiz doğmadan önce babasını kaybetti. Genç yaşta vefat eden oğlu Abdullah'ın yetimi dünyaya gelince Abdülmuttalip çok sevindi. Torununu alıp Kabe'ye götürerek Allah'a hamd etti. Kurbanlar kestirip ziyafetler verdi. Torununa övülmüş, çok övülmüş anlamına gelen Muhammed ismini verdi. Bu ismi verdiğini söyleyince davetliler atalarında bu ismin olmadığını, neden bu ismi verdiğini sordular. Abdülmuttalip de ben inanıyorum ki onu yerde ve göktekiler çok övecek dedi. Peygamberimizin amcaları da doğumuna çok sevindiler. Daha sonra Peygamberimizin azılı düşmanı olacak olan Ebu Leheb, cariyesi Süveybe'yi göndererek onu emzirmesini söyledi. Mekke'de yeni doğan çocukların süt anneye verilme adeti vardı.
Bunun sebebi Mekke'nin havası sıcak. Havadar köylerden, yaylalardan gelen süt annelere verilerek bebeklerin sağlıklı büyümesi sağlanırdı. Öte yandan Mekke'de o sıralar salgın bir hastalık vardı. Bundan çocukları korumak için de süt anneye verilmek tercih edilirdi. Başka bir sebebi de Mekke bir ticaret merkezi olduğu için kozmopolit, karışık bir yer olduğundan konuşulan Arapça dejenere olmuştu. Fasih ve düzgün Arapça köylerde konuşuluyordu. Bu da süt anneye verilme sebebiydi. Peygamberimizi almaya gelen Sa'doğulları kabilesinden Haris'in karısı Halime önce Peygamberimiz yetim olduğu için almak istemedi. Daha sonra başka çocuk bulamayınca Peygamberimizi aldı. 2 yıl anlaşma yapıldı. Peygamberimizi çok sevdi Halime. Fakir hanelerine bereket geldi. Peygamberimiz süt kardeşleriyle kaynaştı. Süt kardeşleri Şeyma, Abdullah ve Üneyse'dir. 2 yıl sonra Peygamberimiz annesine teslim edildi. Ancak Halime 2 yıl daha Peygamberimizin kalması için teklifte bulundu. Böylece 4 yıl süt annede kalmış oldu. Peygamberimiz annesiyle 2 yıl vakit geçirebildi. 6 yaşına geldiğinde annesi onu Medine'ye akrabalarını ziyaret etmek ve babasının kabrini ziyaret etmek için dadısı Ümmü Eymen'i de yanlarına alarak götürdü. Bir ay Medine'de kaldılar. Dönüşte Amine Ebva köyünde vefat etti. Ümmü Eymen Peygamberimizi alarak Abdülmuttalib'e teslim etti. Uyudunuz mu?